Güzel, şöyle.
Tamam, göğüs bile alıyorsun, tamam.
Evet başkanım, hoş geldiniz İnebolu'ya.
Hoş bulduk.
İnebolu ziyaretinizle ilgili bilgiler verebilir misiniz?
Tabii şimdi geçtiğimiz yılda büyük bir sel afetiyle karşılaştı memleketimiz. Özellikle Bozkurt merkezli bir afetle karşılaşmıştık. Geçtiğimiz yılda yine ziyaretine gelmiştik memleketimize. Bu sene de Bozkurt, Abana ve İnebolu ilçelerimize ziyaret ediyoruz. İnebolu özelinde söyleyecek olursak bu sene daha çok fazla yağışın olduğunu ve daha da yüksek bir nehir akıntısının olduğunu biz sosyal medyadan ve basından takip etmiştik. Başkanlarımızla, kaymakamımızla ve ilgili idarecilerimizle de görüştüğümüzde aynı şekilde bu sene daha yoğun bir selin ilçemizde olduğunu maalesef üzülerek gördüğümüzü ifade etmek istiyoruz. Tabii önlemleri devletimiz, kurumlarımız almaya devam ediyor. İnşallah bu yılki selden sonra da bir dahaki sene ve sonrasındaki oluşabilecek durumlarla ilgili de önemli önlemlerin alınacağı, çalışmaların yapılacağını kendilerinden ve ilgili devlet yetkililerimizden de duyuyoruz. İnşallah devletimiz vatandaşımızın hizmetine emrinde güzel işler yapacak.
Teşekkür ederim.